Evet arkadaşlar, şimdi yine güven aralığıyla hipotez testi e, hem ilişkisini konuşacağız hem de güven aralığı ile ilgili bir soru cevaplayacağız. Ama bunu yaparken şimdi güven aralığında tek tek e, hepsini çözmeyeceğim, bütün durumları. Sadece hipotez testlerini bildiğimiz için bu bilgiyi güven aralığında nasıl kullanacağımızı öğreteceğim. Şimdi ne diyor? Bir tane çalışma yapılmış, bir tane aşının e, başarısıyla ilgili bir çalışma yapılmış. Ondan sonra diyor ki e, aşıdan sonra aşının başarısı ya da başarısızlığı her bir e, birey için biliniyor diyor. Şimdi burada neden bahsedebiliriz? Aşının başarı neyinden bahsedebiliriz? Hemen aklınıza başarı oranından bahsedebileceği, bahsettiğimizi düşündüğünüzü biliyorum. Şimdi yani aşının başarı oranı dediğimiz nedir? Proportion. P diye bunu e, konuşmuştuk daha öncesinde. Şimdi değişik bir soru çözeceğiz. Nedir o? Diyor ki sample size, yani örneklem büyüklüğü ne olmalı? Ne için? yüzde doksan beş güven aralığı yaptığımda margin of error'ın, yani e, bu hani hem toplayıp hem çıkardığımız kısım vardı ya, birazdan formülde de göstereceğiz. Onun en fazla sıfır nokta sıfır iki olması için. Yani hemen şunu hatırlayalım. Hep hipotez testlerine referansla hani bunu gösteriyorum. E, bu bir e, örneklemli, yani one sample e, proportion oran testini nasıl yapıyorduk? Şöyle yapıyorduk. Z diyorduk eşittir P şapka örneklemdeki oran eksi sıfır null hipotezdeki P değeri bölü kök içerisinde P sıfır bir eksi P sıfır bölü N diyorduk. Tamam mı? Şimdi bunu güven aralığında nasıl kullanıyorduk? Yine örneklemdeki oran diyorduk. Artı eksi Z, bu Z'nin nasıl bulunduğunu hatırlıyorsunuz zaten. Çarpı kök içerisinde. Şimdi burada null hipotezde, sıfır hipotezdeki P diye bir şeyim yoktu. Ama onun yerine ne kullanıyordum? Yine örneklemdeki oranı, yapacak bir şey yok. Bölü N. Yani formülümüz bu. Güven aralığı formülü bu. Şimdi şu margin of error dediği şurası. Margin of error diyelim. Yani burası e, topladığımız ve çıkardığımız kısım. Şimdi bunun en fazla sıfır nokta sıfır iki olmasını istiyor. Yani ilk soruda bana güven aralığı bul falan demiyor. Ama daha ilk soruda mesela böyle sorular da var. Özellikle oran testlerinde bir örneklem de vermemiş. Yani bir sample de vermemiş. P şapkanın ne olduğunu daha bilmiyorum. Şöyle bir şey yapıyorum. Şimdi bunun diyor en fazla sıfır nokta sıfır iki olmasını istiyorum diyor. Yani bu küçük eşittir sıfır nokta sıfır iki olacak diyor. Peki şunu kaç alayım? Yani örneklemdeki oranı. Diyorum ki şöyle düşünün. Ben kendimi garanti altına almak istiyorum. Tamam mı? Şimdi kendimi garanti altına almak için bu oranın, bu oranın ne olması lazım? Yani şu sol tarafı en büyütecek şeyi seçeyim ki, şu sol tarafı en büyütecek şeyi seçeyim ki ben örneklemdeki oran ne olursa olsun bu sıfır nokta sıfır ikinin altında kalayım, değil mi? Bu da sıfır nokta beştir arkadaşlar. Çünkü P şapka yani örneklem e, oranı çarpı bir eksi örneklem oranı en büyük olduğu durum nedir? sıfır virgül beştir. Bunu hemen şöyle düşünün. sıfır virgül beş ile sıfır virgül beş çarptığımda sıfır virgül yirmi beş ama sıfır virgül bir alsaydım mesela sıfır virgül bir çarpı sıfır virgül dokuz olurdu. sıfır virgül sıfır dokuz çok daha küçük bir şey. Yani bu daha bilmiyorum ama bunu alabilirim. Çünkü bunu aldığımda bütün diğer oranlar için kendimi garanti altına almış olacağım. Z neydi? Z ortaya şimdi dedi ki bana yüzde doksan beş güven aralığında, confidence interval'da dedi. E artık o Z'nin bir nokta doksan altı olduğunu eminim ezberlemişsinizdir. Yani bir nokta doksan altı çarpı sıfır virgül beş kök içerisinde çarpı sıfır virgül beş bölü n, n'in ne olduğunu bulmaya çalışıyorum zaten. Küçük eşittir sıfır nokta sıfır iki olacak. Bu işlemi nasıl yapıyorum? Şöyle iki tarafında karesini aldığımı düşünün. bir nokta doksan altının karesi çarpı ondan sonra sıfır nokta beş çarpı sıfır nokta beş bölü n kökten kurtardım. Küçük eşittir sıfır nokta sıfır ikinin karesi oldu. Yani n büyük eşittir ne oldu? Onu öbür tarafa attım. bir nokta doksan altının karesi çarpı sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül beş bölü sıfır nokta sıfır ikinin karesi oldu. Bunu direkt hesap makinesine yazıyorum. Yani bir nokta doksan altının karesi çarpı e, sıfır virgül beşi iki kere çarptım bölü sıfır nokta sıfır ikinin karesi yazdım. Ve ne çıktı? N büyük eşittir iki bin dört yüz bir çıkıyor. Yani bu ne demek? N'in N'in n büyük eşittir iki bin dört yüz bir yazalım. iki bin dört yüz bir olması lazım ki bu sıfır nokta sıfır ikilik margin of error'ı sağlayayım. Tamam mı? Böylece e, bana gerekli olan n yani örneklem büyüklüğünü bulmuş oldum. Böylece sorunun ilk kısmı bitmiş oldu. Şimdi ikinci kısımda ne var? beş yüz seksen iki başarı var. sekiz yüz beş kişide. E o zaman yüzde doksan dokuz confidence interval yani güven aralığı istiyor. Nedir bu? İlk önce örneklemdeki yani sample proportion hesaplayacağım. beş yüz seksen ikiyi sekiz yüz beşe böleceğim. beş yüz seksen iki bölü sekiz yüz beş yapıyorum. Ve buradan bunu yazdığımızda beş yüz seksen iki bölü sekiz yüz beş yazdığımızda sıfır nokta yetmiş iki olduğunu görmüş oluyoruz yaklaşık olarak. Ve buradan direkt formülü uyguluyoruz. Yani sıfır nokta yetmiş iki artı eksi z ve kök içerisinde sıfır nokta yetmiş iki bir eksi sıfır nokta yetmiş iki bölü n nedir? sekiz yüz beştir. Şimdi z nasıl bulunuyor? Ortaya yüzde doksan dokuzu koyduğumda, çünkü öyle istedi, kenarlara yüzde sıfır nokta beş, yani bu ne demektir? sıfır nokta sıfır sıfır beş. Yani yüzdeyi ondalığa çevirdiğimde de bu olur. sıfır nokta sıfır sıfır beş demektir. Bunun iki tarafa kaldığı İki tarafta bunun olduğu Z'yi bulmam gerekiyor. Şimdi, e, bu Z'yi de yerine koyduğumda, bu Z'yi de yerine koyduğumda yanlış hatırlamıyorsam, e, bu Z'nin iki nokta elli sekiz olması lazım ama, e, tablodan evet iki nokta elli sekiz. E, bunu yerine koyduğumda yani sıfır nokta yetmiş iki artı eksi iki nokta elli sekiz çarpı şu kesim. Bunu yaptığımızda sonucumuz ne çıkıyor? sıfır nokta altmış sekiz ile sıfır nokta yetmiş altı arasında bulunuyor. Böylece yüzde doksan dokuzluk güven aralığında aynı formülden bulmuş oluyorum. Yani sadece hipotez testlerindeki oran testinin bilgisini kullanarak bunu güven aralığına rahatlıkla uyarlayabiliriz diye düşünüyorum.